Evet çocuklar, problemlere devam ediyoruz. Ee, birinci sorumuz şöyle diyor. Bir silgi üç etiket için beş T L ödedim. Bir etiketin fiyatı, fiyatı yetmiş beş kuruş olduğuna göre silginin fiyatı ne kadardır diyor. Ne yapacağız çocuklar? Ee, bir etiketin fiyatı yetmiş beş kuruş olduğuna göre önce etiketlere, üç etikete ne kadar para verilmiş onu bulacağız. Daha sonra da etiketlerin fiyatından beş T L'yi çıkardığımızda, çünkü beş T L para ödüyor, silginin fiyatı ortaya çıkmış olacak değil mi çocuklar? Ne yapacağız bunun için? Bir, e, bir etiket yetmiş beş kuruş ise üç etiket kaç kuruştur? Çarpalım. yetmiş beşte üçü çarpıyoruz. üç kere beş on beş. Bir elde. üç kere yedi yirmi bir. Bir daha yirmi iki. iki yüz yirmi beş ne yaptı çocuklar? iki yüz yirmi beş kuruş. Ne demektir bu iki yüz yirmi beş kuruş? iki lira yirmi beş kuruş değil mi çocuklar? Şimdi demek ki üç etikete iki lira yirmi beş kuruş, iki yüz yirmi beş kuruş veriyor. Ee, ama burada bakın dikkat etmemiz gereken ne var? beş T L diyor. Burada T L cinsinden vermiş. Bulduğumuz sonuç kuruş. Bizden de e, geri kalan da hem kuruş hem T L, hem T L hem kuruş cinsinden bulacağız. Şimdi çocuklar iki yüz yirmi beş kuruş etiketlere verdiğine göre iki yüz yirmi beş kuruşu beş T L'den çıkarmamız lazım. Ama buradaki e, birim kuruş olduğu için ne yapacağız? Burada T L. Biz burada beş T L'yi kuruşa çevireceğiz çocuklar. Neydi? beş T L kaç kuruştur dediğimiz zaman ne yapıyorduk çocuklar? Yazıyorduk beşi sayımızı. Yanına kaç sıfır ekliyoruz? iki sıfır. bir, iki. Demek ki beş T L beş yüz kuruşmuş. E, üç silgiye ne kadar para, üç etikete ne kadar para verilmişti? iki yüz yirmi beş kuruş verilmişti. beş yüz kuruştan yani beş T L'den iki yüz yirmi beş kuruşu çıkardığımız zaman çıkaralım. E, sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik. Bu komşuda da yok. Diğer komşuya gittik. Aldık. Ne yaptı? Burası oldu on. Burası dokuz. Burada kaldı dört değil mi çocuklar? ondan beş çıktı. beş kalır. dokuzdan iki çıktı. yedi kalır. dörtten iki çıktı. iki kalır. Yani bir silgiye ne kadar para vermiş? iki yüz yetmiş beş kuruş para vermiş. Yani bu ne demektir? iki nokta yetmiş beş kuruş. iki, iki T L yetmiş beş kuruş silgiye ödediği paradır değil mi çocuklar? Silgiye ödenen para. Evet, bu sorumuzun cevabı bu. Şimdi gelelim buna. Bu çok basit bir soru olmuş. Eminim bunu hemen şimdi okurken bile cevaplamışsınızdır. Diyor ki tanesi otuz beş T L olan tişörtlerden dört tane aldım. Kaç T L ödedim? T L olarak vermiş, T L olarak istiyor. İşimiz çok kolay çocuklar. Bir tişörtün tanesi otuz beş T L ise dört tişört kaç T L'dir? Ne yapacağız? otuz beş ile dördü çarptığımız zaman dört tişörte kaç lira verdiğini bulmuş olacağız. dört kere beş yirmi, yirminin sıfır elde var iki, dört kere üç on iki, iki de elde on dört, yüz kırk T L para vermiştir. Gelelim üçüncü soruya. Diyor ki sekiz T L'nin içinde kaç tane yirmi beş kuruş vardır? Şimdi çocuklar kaç tane yirmi beş kuruş vardır diyor. Burada da sekiz T L olarak vermiş. Bir kere sekiz T L kaç kuruştur? Onu bir düşünelim bakalım. sekiz T L kaç kuruş? Ne yapacağız kuruşa çevirmek için çocuklar? sekizi yazıyoruz. bir, iki sıfır atıyoruz. iki sıfır ekliyoruz yani. Demek ki sekiz T L sekiz yüz kuruşmuş çocuklar, değil mi? Ne yapacağız? sekiz yüz kuruşun içinde kaç tane yirmi beş kuruş var? Şimdi bunu iki farklı yoldan bulabiliriz. Ne yapabiliriz? sekiz yüzü yirmi beşe bölerek de bulabiliriz. Ama şimdi e, üç basamaklı bir sayı ile iki basamaklı bir sayıyı bölmekte belki biraz zorlanabilirsiniz diye farklı bir çözüm yolu üretelim. Şöyle düşünelim. Bunu yaparsınız çünkü. Çocuklar sekiz T L'de yani sekiz yüz kuruşta kaç tane yüz kuruş vardır? Kaç tane yüz kuruş vardır? sekiz yüz kuruşta sekiz tane vardır değil mi? Yani sekiz T L ne demektir sekiz T L? sekiz tane birer liradan oluşmuş, bir, birer T L'den oluşmuş demektir değil mi? Diyeceğiz ki bir T L'de kaç tane yirmi beş kuruş vardı çocuklar? yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz. Şöyle yapalım. yirmi beş çarpı dört eşittir. beş kere dört yirmi, iki elde. dört kere iki sekiz, iki de elde dokuz, on. Demek ki çocuklar yüz kuruşta dört tane e, yirmi beş kuruş varmış. Yani yüz kuruş ne demekti? bir T L demekti. bir T L'de dört tane yirmi beş kuruş olduğuna göre, dört tane yirmi beş kuruş olduğuna göre çocuklar, o zaman biz burada ne yapacağız çocuklar? Ee, burada sekiz T L olduğuna göre bir T L'de dört kuruş, dört tane yirmi beş kuruş olduğuna göre sekiz ile dördü çarptığımızda ne yapar? sekiz kere dört ya da dört kere sekiz. otuz iki tane yirmi beş kuruş vardır. Bu biraz zorladı mı sizi? Benim bu yine yan dönmüş. Nasıl oldu? Evet, düzeltelim. Tamam şimdi. Geldik çocuklar. Aslında bakın bu sorumuz da neyle ilgili? Kesirlerle ilgili değil mi? Biz en son okulumuzda ne yapmıştık? Ee, okul kapanmadan iki, iki hafta önce falan kesirler işlemiştik değil mi çocuklar? Diyor ki Emel'in yetmiş sekiz T L'si varmış. Emel yetmiş sekiz T L'sinin iki bölü altısı ile hikaye kitabı almış. Yani bu ne demektir? yetmiş sekiz T L'nin iki bölü altısı demek altıda ikisi demektir. Emel kitapçıya kaç T L öder diyor. Şimdi çocuklar hep ne yapıyorduk? Ben size ne diyorum? Hep şekille, şekil çizin çocuklar diyorum değil mi? Hep şekil çizin. Şimdi çocuklar şunu Şöyle yapalım. Şimdi şurayı, burayı görmeyin. Bunu olsun. Burası bu yetmiş sekiz T L'nin tamamı, tamamı olsun çocuklar. yetmiş sekiz T L, Emel, Emel'in yetmiş sekiz T L'si altı eşit parçaya bölünüyor. Burası pay, burası da paydaydı değil mi çocuklar? Payda bir bütünün kaç eşit parçaya bölündüğünü gösterir. Yani burada yetmiş sekiz T L altı eşit parçaya bölünüyor. Bölelim. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı eşit parçaya bölünüyor. altıda ikisi ile ne alıyor? Emel kitap alıyor. altı parçadan ikisi. Birinci parça, ikinci parça. Burayla kitap alıyor. Diyor ki kitapçıya kaç T L öder? Bizden ne isteniyor? Buranın fiyatı isteniyor çocuklar. Bizim bu soruyu bulmamız için ne yapmamız lazım? Emel'in yetmiş sekiz T L'sini biz önce altıya böleceğiz. Çünkü paranın tamamı bu. Bütün bu. altı eşit parçaya bölünmüş. yedinin içinde altı bir kere bir kere altı altı. yediden altı çıktı bir kaldı. sekizi indirdik. on sekizin içinde altı üç kere. üç kere altı on sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Şimdi çocuklar biz burada neyi anlıyoruz biliyor musunuz? Hatırlayın. yetmiş sekiz T L'nin altıda her biri birim kesir olarak baktığımız zaman buraların her biri on üç T L. on üç, on üç, on üç, on üç, on üç, on üç. Aslında ben size diyorum zaten bize şekil cevabı verdi bile çocuklar. Şekil cevabı verdi. Nedir? Bizden burası soruluyor. Değil mi? altıda ikisi. Ne yapıyoruz? Pay, bütünü paydaya böldük. Payla çarptık. Çünkü kaç T L öder diyor. Geriye ne kadar parası kalıyor, kalıyor deseydi o zaman işler değişecekti değil mi çocuklar? on üç ile altıda ikisini, ikisiyle kitap aldığı için kitapçıya ne kadar para, para öder diyor. Çarpıyoruz iki ile. üç kere, iki kere üç altı, iki kere bir iki, yirmi altı T L öder. Peki bu soruda deseydi ki e, Emel yetmiş sekiz T L'sinin altıda ikisiyle e, hikaye kitabı alıyor. Emel'in geriye kaç T L parası kalmıştır deseydi çocuklar. Bu ne olacaktı şimdi? Burada olayımız şu olacaktı. Burası Emel'in kitapçıya verdiği para. Burası da Emel'in kalan parası olacaktı değil mi çocuklar? Buralar Emel'in kalan parası olacaktı. Geriye kalan parası da burası olacaktı. Onun için de on üçü dört ile çarptığımız zaman Emel'in geriye ne kadar parası kalmış onu bulurduk. üç, dört kere üç on iki, bir elde dört kere bir dört, bir daha beş, elli iki T L'si de ne diyoruz biz hani cepte kalmış. Emel'e kalmış değil mi? Evet çocuklar, bunlar da böyle bu şekilde. Bakalım birkaç soru daha çözelim.
Evet çocuklar, şimdi burada da diyor ki Ali'ye annesi ekmek alması için on kuruş, ekmek alması için on tane, on tane on kuruş, iki tane de yirmi beş kuruş veriyor. Bakın ekmek alması için on tane on kuruş, iki tane de yirmi beş kuruş veriyor. Annesi demek ki evdeki bütün bozuk paraları toplamış, Ali'ye vermiş kurtulmak için. Evet, buna göre diyor ekmeğin fiyatı kaç T L'dir? Acaba ekmek kaç T L'ymiş? Şimdi çocuklar on tane on kuruş veriyor önce, değil mi? Önce bunu bir hesaplayalım mı? on çarpı on. on tane on. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. yüz kuruş. Şöyle de yapabiliyoruz değil mi? on. Ne yapıyoruz? Diğer sıfırı onla onu çarpacağız ya. Bunu boşta bırakıyorduk, hatırlıyor musunuz? bir kere sıfır, sıfır, bir kere bir, bir. Buradaki sıfırı indir aşağı. Yine aynısı oldu değil mi? Yine aynı sonuç çıktı. Demek ki çocuklar on tane on kuruş yüz kuruş ediyor. Yani hemen söylediniz değil mi? yüz kuruş ne demekti? yüz kuruş bir T L. bir T L'yi bulduk. iki tane yirmi beş kuruş var. Bir de bunu çarpalım. yirmi beş ile ikiyi çarpalım. iki kere beş on, bir elde. iki kere bir iki, bir de elde. iki kere bir iki, iki kere iki dört, bir de elde beş. elli kuruş da burası. Şimdi çocuklar şöyle, şöyle de yapabiliriz. yüz kuruş, on tane on kuruş yüz kuruş etti. iki tane yirmi beş kuruş da elli kuruş etti. Topladık. sıfır, sıfır beş daha beş, bir aşağı. yüz elli kuruş. yüz elli kuruş ne demektir çocuklar? Birler, onlar, yüzler basamağı bir T L elli kuruş. Hani deriz ya biz bir buçuk lira. Aynen öyle. Bir buçuk lira oldu değil mi? bir T L elli kuruş olmuş oldu. Evet. Gelelim bu soruya çocuklar. Diyor ki Yusuf Emir'in kumbarasında beş tane beş T L'si varmış. beş tane beş T L. Virgül koyduk. Bakın. iki tane yirmi T L, üç tane elli T L ve dokuz tane de bir T L çıktığına göre Yusuf Emir'in kaç T L birikmiş parası vardır? Hesaplayalım bakalım çocuklar. Şimdi bir farklı yönlerden bulabilirsiniz bunu tabii. Aslında bu kolay bir soru. beş tane beş T L ne yapar? beş tane beş T L hep T L cinsinden verilmiş. O yüzden işimiz kolay çocuklar. beş tane beş T L yirmi beş T L yapar değil mi? beş tane yirmi T L diyor. beş tane beş çarpı yirmi bu da ne yapar? yüz T L yapar. üç tane elli T L üç tane elli T L elli, yüz, yüz elli. yüz elli T L yapar.
dokuz tane de bir T L eşittir dokuz T L yapar. Şimdi toplayalım mı buradaki sayıları? Ne var? yirmi beş T L, yüz T L, yüz elli T L ve dokuz T L var. Şimdi büyük sayılardan toplamaya başlayalım. yüz elli T L, yüz T L, yirmi beş T L ve dokuz T L. Toplayalım. dokuz, beş daha ne yapar çocuklar? on dört, on dördün dördü elde var. bir, beş, iki daha yedi, bir de elde sekiz, bir, bir daha iki, iki yüz seksen dört T L birikmiş parası vardır. Evet. Şimdi çocuklar geldik bu soruya. Bu soruda da diyor ki bir bakkal günde üç kasa maden suyu satmaktadır. üç kasa maden suyu satıyor. Birinci kasa, ikinci kasa, üçüncü kasa. üç kasa maden suyu satıyor. Bir kasada yirmi adet maden suyu var. Her birinde, kasaların her birinde yirmişer adet maden suyu varmış. Maden sularının fiyatı, yani bu ne demek biliyor musun? Adet demişim, bir adet demişim. yirmi tane, her bir kasada yirmişer adet maden suyu var ya. Her bir maden suyunun fiyatı yüz elli kuruşmuş. yüz elli kuruş olduğuna göre diyor bakkal günde e, maden suyu satışından kaç T L para kazanmış olabilir? Şimdi çocuklar bu soruyu hep biz sınıfımızda yaparız ya, aslında farklı yön, e, yollardan da bulabiliriz. Şimdi ben burada birinci yol ve ikinci yol diye size farklı yolları, farklı çözüm yollarını göstermek istiyorum. Pardon, birinci, birinci çözüm yolu. Tamam. Şimdi bakıyoruz çocuklar. Bir adet maden suyunun fiyatı ne kadardı? yüz elli kuruştu değil mi? Bir kasada da yirmi kuru, yirmi tane maden suyu olduğuna göre biz önce ne yapalım? Bir kasa maden suyunun, suyun, suyunun toplam fiyatını bulalım. yüz elli kuruş çarpı yirmi. Çocuklar yine sıfırı boşta bırakıyorum. Bakın iki kere sıfır sıfır. iki kere beş on. onun sıfırı elde var. bir. iki kere bir iki. bir de elde üç. Buradaki sıfırı unutmayın. Ne oldu çocuklar? üç bin kuruş. Ne demek bu? Ne demekti? iki sıfır atıyoruz. bir, iki ya da ya da yüzler basamağından itibaren söylüyorduk. Burada ne oldu çocuklar? otuz T L değil mi? Yani biz burada neyi öğrenmiş olduk biliyor musunuz? Aslında olayımız şu. Her bir kasadaki maden suyunun fiyatı otuz T L'ymiş. Bu da otuz T L. Bu birinci kasa, bu ikinci kasa, bu da üçüncü kasa. üç kasa maden suyu var. Her bir kasada da yirmişer adet maden suyu var değil mi çocuklar? Bir kasanın fiyatı da otuz T L olduğuna göre otuz çarpı üç kasamız var. Bakın birinci kasa, ikinci kasa, üçüncü kasa. otuzla otuz T L ile üçü çarpıyorum. Niye üçü çarpıyorum? Bir kasa maden suyunun fiyatı otuz T L ediyor. Yani bakkal bir kasa maden suyu sattığı zaman otuz T L kazanıyor. üç kasa satarsa ne yapar? üç kere sıfır, sıfır, üç kere üç, dokuz. doksan T L e, bu satıştan para kazanır. Şimdi geldik ikinci çözüm yoluna. İkinci, ikinci çözüm yolu da nasıl olabilir çocuklar? Düşünün bakalım be. Şimdi şöyle yapabiliriz değil mi? Yine kaç kasa maden suyumuz var? Kaç kasamız var? üç kasamız var değil mi? Her kasada kaçar tane maden suyu var? yirmişer tane maden suyu var. Önce biz şöyle yapalım mı? üç kasa maden suyu, üç kasa maden suyu toplam kaç adet maden suyuna eşitmiş değil mi? yirmi, yirmi, yirmi. Her bir kasada yirmişer tane var ya. üç kasa olduğuna göre yirmi çarpı üç eşittir altmış adet maden suyu. Suyu. Şimdi çocuklar altmış adet maden suyu var. E bir adet maden suyu ne kadardı? yüz elli kuruştu. Ne yapacağım burada? Çocuklar yüz elli ile yüz elli ile altmışı çarpacağım değil mi? altı kere sıfır, sıfır. altı kere beş, otuz. otuzun sıfırı üç elde. altı kere bir altı, üç daha bir, iki, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şuradaki sıfırı hemen indirelim çocuklar. dokuz yüz kuruş etti. Gördünüz mü? Atalım mı yine iki sıfırı? bir, iki liraya çeviriyoruz. Türk lirasına çeviriyoruz. Yine doksan T L e, para kazanır. Gördünüz mü? İki farklı yoldan yaptık. İkisinde tabii ki sonuçlar aynı oldu. Matematikte tek bir doğru cevap vardır ama farklı çözüm yolları olabilir değil mi? Bunu asla unutmuyoruz. Evet çocuklar, şimdi burada şöyle bir yine basit bir deneme yapacağım. Yani öğrendiğimiz şeyleri şöyle bir gözden geçireceğiz. Burada da ben bu işe başladığımda Seyfettin Hocam'la telefonda görüştüm biliyorsunuz. Seyfettin Hocamız da üçüncü sınıfların öğretmeni. Seyfettin Hocam dedi ki hocam ben kendi yaptığım çalışmalardan da gönderebilirim size, çocuklarınızla beraber faydalanırsınız. Bizim burada amacımız bütün çocuklarımızın faydalanması. Yani sadece kendi sınıfımda değil, bütün üçüncü sınıfların faydalanması. Sonuçta biz hepinizin iyi yerlere gelmenizi ve hepinizin faydalanmasını istiyoruz. O yüzden bu sayfada bunları ben kendim yazdım ama bunlar Seyfettin Hocam'ın hazırlamış olduğu sorular. O yüzden Seyfettin Hocamıza da teşekkür edelim. Şimdi çocuklar yine şurada burada şunu unutmayalım. bir T L yüz kuruş, yüz kuruş da bir T L demektir. Tamam mı? Bunu unutmuyoruz. Buna göre gidiyoruz. Şimdi on beş T L kaç kuruştur diyor. Bakın şimdi biz T L'yi kuruşa çevirirken ne yapıyorduk? Bir kere on beşi bir yazıyoruz. Yazıyoruz. Sonra ne yapıyoruz çocuklar? Yanına iki sıfır getiriyoruz. Değil mi?
on beş T L bin beş yüz kuruş yapar. sekiz T L ne yapıyoruz yine? bir, iki sıfır getiriyoruz. sekiz yüz kuruş. beş T L iki sıfır getiriyoruz. bir, iki, elli kuruş yapar. Şimdi de kuruşu T L'ye çevireceğiz çocuklar. Ben size iki farklı yol göstermiştim. Eğer ki birler ve onlar basamağı sıfır ise ne yapıyoruz çocuklar? iki sıfırı atıyoruz, sonra kalan sayıyı söylüyorduk değil mi? Diğer bir çözümde ise ne demiştim ben? Birler, onlar ve yüzler basamağını sayıyoruz. Yüzler basamağını biz lira diyoruz çocuklar. Diğerlerini de kuruş bölümüne atıyorduk. Şimdi şöyle yapalım. dört yüz kuruş kaç T L? iki sıfır attım. bir, iki, dört T L'dir. altı yüz kuruş bir, iki, altı T L. Birler, onlar, yüzler basamağı zaten bakın altı T L. dokuz yüz kuruş dokuz T L, bin iki yüz kuruş bir, iki, on iki T L yaptı çocuklar. Şimdi burada ise, burada ise diyor ki verilenleri lira ve kuruş olarak yazalım. iki yüz elli kuruş kaç lira kaç kuruştur? Şimdi burada birler, onlar ve yüzler basamağı olarak dersek işimize daha çok yarar. Birler, onlar, yüzler. Evet. Hop, lira kısmını attık değil mi? iki lira elli kuruş. bin beş yüz kuruş. Ne yaptık çocuklar? Bakın birler, onlar, yüzler. Burası lira, buralar kuruş. O zaman on beş lira, burası boş. Değil mi? Kuruş yok. iki yüz seksen kuruş. Birler, onlar, yüzler. iki lira seksen kuruş. Son iki soru, dersi bitireceğiz. dokuz lira on kuruş nokta nokta kuruş. dokuz lira on kuruş toplam kaç kuruştur çocuklar? Bakın dokuz lira. dokuz lira on kuruş. Burada ne yapacağız? dokuz T L ne yapar? dokuz, iki sıfır atıyoruz. dokuz yüz kuruştur değil mi? E on kuruş daha. Bakın bu biraz şaşırtmacalı bir soruydu. Eşittir dokuz yüz on kuruş değil mi? dokuz yüz on kuruş yapar çocuklar. Aslında ne var biliyor musunuz? Şununla şunu direkt birleştirdiğimizde zaten buraya geçirdiğimizde aynısı çıkıyor. Bakın iki lira yetmiş beş kuruş. Birler, onlar, yüzler. iki lira yetmiş beş kuruş. iki yüz yetmiş beş kuruştur. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın çocuklarım.